Evet. <clears throat> Saygıdeğer divan heyeti, saygıdeğer delegeler, değerli basın mensupları, sevgili Zafer Partisi gönüllüleri, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ikinci olağan kongremiz vesilesiyle bir araya gel- gelmiş bulunuyoruz. Şimdi kağıda e, bağlı kalmaktan ziyade biraz daha spontan konuşacağım. Biz iki yıla yakındır burada elimizden gelen her şeyi yaptık. Yapmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Hepimizin bildiği gibi e, özellikle Kırıkkale'de ve Türkiye çapında ekonomik kriz, göç dalgası, e, birçok demokratik yapının değişmesiyle alakalı e, sorun ve sıkıntılarımız var. Bizim biliyorsunuz bazı <clears throat> burada olan arkadaşlarımız, sonradan katılan arkadaşlarımız ve ilk günden beri yanımızda yol yürüyen arkadaşlarımızla beraber e, şu an yükseliş dönemindeyiz. Güzel bir gelişme sağlıyoruz. Sahaya indiğimizde sahadaki insanların artık söylediği şeyler e, işte siz şöylesiniz böylesiniz demektense evet siz daha fazla ileriye gidiyorsunuz, size hak veriyoruz, doğru söylüyorsunuz e, gibi söylemler alıyoruz. Maalesef ki inşallah daha ileride bu şeyi yaşamayız. Yani bizim söylemimizle on üç milyon sığınmacı ve kaçaktan e, dolayı ülkemiz işgal altında ve herkese bu, bu yüzden açık çağrı yapıyoruz. Sokak sokak, esnaf esnaf gezerek e, herkese söylediğimiz şey budur. E, işgal ediliyoruz. İşgal edilmenin dışında e, ülkemiz gerçekten ama gerçekten şu an e, birçok sebeple de bunu birçok insan anlıyor. Maalesef ki kötü bir durumda. Biz haklı çıkmayalım. Haklı çıkmak istemiyoruz. Sadece ülkenin menfaatine daha ileriye gitmesini ve daha güzel olmasını istiyoruz. E, son günlerde hepinizin de bildiği gibi Abdullah Öcalan denen terörist, eli kanlı e, elebaşı maalesef meclise girme çabasında ve girdirilme çabasında daha doğrusu. Biz bunun olmaması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, yapacağız. E, yani gerekiyorsa e, daha e, sert önlemlerle, daha sert açıklamalarla bunun ne kadar karşısında olduğumuzu anlatacağız.
E, buradaki hazırda bulunan Zafer Partisi üyeleri, divan ve katılmış ya da katılacak olan eş, dost, herkese çağrımız şudur ki e, Abdullah Öcalan, yani burada herkesin bir şehit yakını ya da bir e, şehitlere olan saygısının olduğuna kesinlikle inanıyorum. Abdullah Öcalan meclise girdikten sonra değil de şimdi mücadele etme zamanı ve e, bu mücadelenin karşılığını almak için de şu an hep birlikte daha fazla çalışmamız gerekiyor. Ee, uzun uzun konuşup sizi sıkmak istemeyeceğim. Dediğim gibi kendi aramızda olan bir konuşma olarak bunu konuşuyorum. Ee, bizim bir olmamız gerekiyor. Bir olduktan sonra başaramayacağımız hiçbir şey yok. O yüzden de hepinizden e, bu yolda katkı sağlamanızı istiyorum. Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi e, zafer inananların ve çalışanlar, çalışkanların olacaktır. Zafer Türkiye'nin olacaktır. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.